Ay.
Hayvan heriflere denk gelmişiz ha. Hoş amına koyayım. Hoş.
Sivas'ın amık.
Ananı sikeyim.
Ne var?
Ananlığım var.
Hey. Reyna Reyna oradan çık oradan çık. Bu cenabet.
Reyna kanka B'ye gelsene ya.
Göstersin.
Bekle geliyorum.
Ben double door tutuyorum da kanka.
Ne görecekler ki?
Duvar kuruldu.
Birden fazla düşman görüldü.
Düşman görüldü.
Ben çekil. Ananı sikeyim seni. Anasına götten komple gireceğim. Sana mı soracağız koçum? Sana mı soracağız?
Harcamadıklarımızı kaybedeceğiz.
Orospu çocuğu değilsen ona vereceksin Cet'i.
Teçhizat lazım.
Hadi bakayım şimdi belli olacak.
Phoenix alsana Phoenix. Helal.
Normalde Sage oğlumu almak isterdim evladıma. İlk göz ağrıma.
Tamam.
Olsun. Yapacak
Ay sen büyüdün de burada adam mı keseceksin?
Hadi.
Senin kafasını kesiyorum şu an. Gırtlağına kadar soktum orospunu.
Bariyer kuruldu.
Oğlum şaka mısın sen? Zorun ne amına koyayım? Aptal orospu evladı. Abi seyirci raportlar mısınız? Kürt enceysi.
Tamam, tamam.
Ona kodumun çocuğu.
Tamam. Tamam.
Sen git kendi annene kay, tamam mı? Berdelci orospu evladı.
Tamam. <laughs> Kudur lan.
Amcan s*** böyle yaslıyor böyle baban evde olmadığı zaman böyle pat pat pat, tamam mı orospu
Ee, benim hiç amcam yok ki. Ben tek evladım.
Evladı.
Peze, pezevenk.
Bak amcam var ya, bak sen soyadı değişmişsin diye sen git amcanın ev, oğluyla evlendir. Orospunun çocuğu seni.
Tamam.
Amcanın kızıyla evlen soyadı Çocuğu.
Tamam.
Orospu evladı. Buna kodum P K K'lısı.
Duvar kuruldu.
P K K'lı orospu evladı. Amına kodumun çocuğu.
Kudur lan.
O bıçağın anlamını sokayım seni. Bıçakla gitme orospu çocuğu.
Düşman görüldü.
Oh, ısırma kahpenin oğlu. Oh.
Bariyer kuruldu.
Isırma ısırma ısırma. Aa, aa.
Av başladı.
Köklüyorum köklüyorum.
En son soldayız direkt. Aynen.
Lan sık öldürürsün.
Phoenix ağır mı alsın kanka?
Phoenix aptal.
Harbiden büyük bir mar. <laughs> Ne oldu lan Phoenix?
Ağzında. Birazdan amına doğru geliyor.
Bu sefer nasıl olacak?
Hazır, hazır mısın o büyük mal almaya annen
Belli bir düzen
Phoenix kudur kudur kudur.
Ne diyorsun
Git. Beyler Phoenix'ten uzak durun. Borus buçuk ben trolleyeceğim.
Ben İzmirliysem siz de İzmirlisiniz. Babanızım çünkü ben.
Birden fazla
dikkat dikkat.
Gözlerini kapatalım.
Düşman görüldü.
Bariyer kuruldu.
<laughs>
Amına kodumun çocuğu.
Phoenix kudur kudur.
Evladı.
Kudur kudur. <laughs> Phoenix.